İnşallah Kanal İstanbul'da bir alternatif su yolu olarak, su yolu olarak hem çevreci bir projedir. Bunu iddialı olarak söylüyorum. Bunu da herkese anlatabilirim saatlerce. İnşallah bu yılda, bu yıl başlayıp beş yıl içerisinde de bitirmeyi planlıyoruz. Onunla ilgili de çalışmalarımız yapıldı.
Süreyi soracak.
İnşallah önümüzdeki günlerde de ilk köprünün temelini atacağız Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde. Ondan sonra da diğer köprülerle birlikte.
Oradaki yöntem şu mu? Yani su geçmeden önce köprüler yapılacak, sonra su yolu açılacak. Doğru mu anlıyoruz o köprünün temeli erken atılacağına göre?
E, tabii ki şimdi mevcut ulaşım hatlarının e, ulaşım ihtiyaçlarının giderilmesi gerekiyor kazılar işlemlerine başlanabilmesi için. Öncelikle köprülerin yapılıp ulaşım alternatiflerinin yapılması gerekiyor. Ondan sonra da diğer teknik kazı işlerine başlamak gerekiyor.
Asıl sorum şu.
Karadeniz'in Marmara'ya göre çok daha temiz olan Karadeniz suyunun Marmara'ya akıntısı olacak Kanal İstanbul yapıldığında. E, yukarıdaki yirmi beş metre derinlikte üst, üst yirmi beş metrede aslında e, akıntı oluyor. O da yukarıdaki temiz suyu, özellikle Karadeniz'e akan, akan bu oldukça nehirlerin getirdiği temiz suyun Marmara, Marmara Denizi'ne karışması söz konusu olacak. E, burada da Marmara, Karadeniz'in temiz suyu Marmara'ya katıldı, e, karıştığında hmm. daha doğrusu e, tabii ki Marmara Denizi'ndeki su kalitesi artmış olacak. O yüzden tamamen tersi yani o düşünenlerin. E, tabii burada bazı çok manipülasyonlar var tabii e, bölgeyle ilgili. Hem Kanal İstanbul güzergahı hem bu deniz salyası konusu e, tamamen böyle artı deniz salyasının önlenmesine dair de katkıda bulunacaktır. Yine bölgede su kaynaklarının etkileneceği söyleniyor. E, Sazlıdere Barajı var orada kullanılan. Bu İstanbul'un e, su rezervi olarak yüzde iki nokta dokuzuna karşılık geliyor. Biz zaten bu Şamlar Bendi denilen kesime dokunmayacağız oradaki havzaya. O çok da aşağıya düşecek. Tabii bizim bu yapacağımız Pirinççi ve Kahramandere barajları birlikte onun çok çok daha üzerinde bir katkı sağlayacağız İstanbul su rezervine. Zaten bizim Melen Barajı'ndan gelen su geldikten sonra İstanbul'un artık önümüzdeki yıllara varan artık su ihtiyacı oradan zaten sağlanmıştı zaten.